WOLVOX E R P programı sevk planlama işlemleri. WOLVOX E R P programında sevkiyat sisteminin amacı, araçla ürün sevkiyatı yapmak isteyen işletmelerin sevk planlama ve teslimat takibi yapabilmeleri için geliştirilmiştir. Sevkiyat sisteminin kullanılabilmesi için lisansınızda sipariş ve servis modüllerinin bulunması gerekmektedir. Sevkiyat sistemini aktifleştirebilmek için uygulayacağımız adımları birazdan inceleyeceğiz. Bu sistemi kullanılabilecek sektörler ise beyaz eşya satış ve servisi veren işletmeler, mobilya satışı ve servisi veren işletmeler veya bunlara benzer işletmelerdir. İlk yapacağımız işlem stoklar için montaj sürelerini belirlemek. Bunun için stok modülüne geliyoruz ve eski stok kayıtlarından montaj süresi gireceğimiz stoğu seçim yapıyoruz. Montaj sürelerini stok kartına girebilmemiz için özel tanım oluşturmamız gerekiyor. Bunun için özel tanımlar sekmesine gelerek alt tarafta yer alan ayar butonuna basıyoruz. Montaj bilgileri kategorisinde ve montaj süresi adında bir alan tanımı oluşturuyoruz. Alan tanımını oluştururken dikkat edeceğimiz nokta veri tipinin ondalıklı sayı olmasıdır. Tamam butonuna basarak koltuk takımı isimli ürünümüzün tahmini montaj süresini yazıyoruz. Bu alana girmiş olduğumuz bilgiler dakika cinsinden olmalıdır. Montaj süresini tanımladıktan sonra ek süre tanımlarını oluşturmamız gerekiyor. Ek süre tanımlarında örneğin müşteriye ulaşım süresini ek süre olarak belirleyebilirsiniz. Ek süre oluşturmak için kayıtlı olan siparişlerimizden bir tanesini açarak özel tanımlar sekmesine geliyoruz. Özel tanımlar butonuna basarak özel alan tanımı ekranının açılmasını sağlıyoruz. Ek süre bilgisi kategori adıyla apartmana çıkarma süresi ve müşteriye ulaşım olarak iki farklı ek süre tanımı oluşturduk. Oluşturduğumuz ek süre tanımlarında dikkat edeceğimiz nokta veri tipinin ondalıklı sayı ya da tam sayı cinsinden olmasıdır. Ürünlerin eksik teslim edilmesiyle ilgili bilgileri takip edebilmek için hareket bazında özel alan tanımı oluşturmanız gerekiyor. Hareket bazında özel alan tanımı oluşturmak için gördüğünüz butona basalım ve teslimat bilgileri kategori adında eksik teslimat alan adında bir alan oluşturalım. Oluşturduğumuz alanın veri tipi ondalık sayı olmalıdır.
Gerekli tanımlamaları oluşturduktan sonra yetkili modülünden ayarlar ve genel ayarlar alanına geliyoruz. Servis ayarları alanında yer alan araç iş yükü sekmesine gelerek araç iş yükü sistemi kullan seçeneğini işaretliyoruz. Sipariş modülünde oluşturmuş olduğumuz ek süre tanımlarını görmüş olduğunuz alandan seçim yapıyoruz. Artı üzerine montaj süresi için oluşturduğumuz özel alan tanımını ise görmüş olduğunuz alandan seçim yapıyoruz. Son olarak sipariş hareketteki teslim miktar alanı için oluşturduğumuz özel alan tanımını seçim yapıyoruz. Bu tablo ve alanlarda bulunan değerler toplanarak siparişten otomatik oluşturulan servis işlemlerinin başlama ve bitiş sürelerini belirlemektedir. Genel ayarlarda yer alan araç iş yükü sistemini kullan seçeneğini işaretleyip kaydettikten sonra programı kapatıp açalım. Programda servis modülüne geldiğimizde araç tanımları alanının aktif olduğunu göreceksiniz. Bu alandan servise çıkardığımız araçları kayıt etmemiz gerekiyor. Araç servis personelleri alanından ise araçla birlikte servise çıkan personelleri seçim yapmamız gerekiyor. Gerekli tanımlamaların tamamını yaptıktan sonra işlemlere geçebiliriz. Müşterimiz bizden koltuk takımı ve sandalye satın almak için siparişte bulundu. Ancak bu ürünlerin bir hafta sonra teslim olmasını talep ediyor. Ürünlerin montaj sürelerini stok kartlarına belirtmiştik. Ek süre girişi yapmak için özel tanımlar alanına geliyoruz. Müşteriye ulaşım ve apartmana çıkarma sürelerinde bu alana belirtiyoruz. Bu alanlara yapacağımız girişler dakika cinsinden olmalıdır. Sipariş kaydına gelerek ürünleri seçim yaptıktan sonra ek bilgiler bir sekmesine geliyoruz. Bu alanda yer alan servis araç seçimi kısmından öncelikle müşteriye ürünü teslim edeceğimiz tarihe giriyoruz. Bu şekilde müşteri hangi saatte teslim almak istiyorsa saat bilgisini de belirtiyoruz.
Alanda yer alan araç seçim kısmını kullanarak teslimatı yapacak aracı seçim yapıyoruz. Görmüş olduğunuz butona bastığımızda program otomatik olarak araç iş yükü çizelgesini oluşturacaktır. İş yükü detayını görmek için alanın üzerine gelerek mouse'la tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi araç on iki Eylül tarihinde on beş ila on altı on saatleri arasında doludur. Bu alanda yer alan filtre sekmesine gelerek aracımızın hangi siparişleri ve hangi ürünleri teslim edeceğini görüntüleyebiliriz. Sipariş fişine geri dönerek kaydet butonuna bastığımızda program otomatik olarak servis randevu entegrasyonunu yapacaktır. Oluşan servis randevularını servis modülü üzerinde yer alan servis randevuları alanından takip edebiliriz. Personelimiz ürünlerin teslimatını ve kurulumunu yaptıktan sonra durumu alanlarına gelerek yapılacak olan durumları yapıldı olarak değiştirmelidir. Daha sonra kaydet butonuna basarak servise aktar deyip işlemi tamamlamış oluruz.